Suç örgütü kurma ve kara para aklama gibi suçlardan kırk yıla kadar hapis sistemiyle yargılanan Polatlar bir bir tahliye edildi. Sosyal medyada aklandılar yorumları yapıldı. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Davaya ilişkin konuşan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, serbest kalmaları suçsuz oldukları anlamına gelmez dedi.
Yargı üzerinde özellikle bir takım ağır eleştirilerde bulunanlar var. Burada yargı mensuplarımız kılı kırk yararak bir çalışma gösteriyor.
Polatlar davasındaki tahliyeler eleştirilere yol açtı. Sosyal medyada yazılıp çizilenlere yanıt doğrudan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi.
Görülmekte olan bir dava ile ilgili olarak e, konuşmak doğru değil. Kimin ne zaman tutuklanacağına, kimin serbest bırakılacağına karar verecek olan dosyaya bakan hakimlerdir.
Mutluyum arkadaşlar. Aileme, çocuklarıma kavuştum.
Engin Polat'ın serbest kalmasının ardından aklandılar yorumları yapılmıştı. Adalet Bakanı dava bitmedi dedi.
Bir kişinin tutuklu yargılanması onun suçlu olduğu anlamına gelmeyeceği gibi tutuksuz yargılanması da bir kişinin onun suçsuz olduğu anlamına gelmez. O nedenle bırakalım yargı işini yapsın.
Bakan Tunç, hatalı kararları düzeltecek olan yine yargının kendisidir ifadesini kullandı.
Elbette ki hatalı kararlar olursa bu kararların düzeltilme mekanizmaları da yine yargı sistemimiz içerisinde var.
Polatlar on dokuz Aralık'ta ikinci kez hakim karşısına çıkacak.
Tutukluluğu biten Engin Polat.